Kal deseydin, kal deseydin kalırdım. Demedin oysa. Kuru bir bitmesinden başka hiçbir şey demedin. Öyle kuru, öyle soğuk, öyle uzaktı ki ondaki anlam, bu kadar kolay mıydı her şey? Bu kadar yakın mıydık uçuruma? Savunmayacak mıydık sevgimizi? Kal, kal diye haykırmayacak mıydın ardımdan? Düşündüğüm bu değildi. Hayal ettiklerim, beklediklerim başkaydı senden. Mücadele beklemiştim oysa. Yelkensiz olan gemimizi kıyıya ulaştırırız sanmıştım. Kıyıya ulaştırırsın sanmıştım. Oysa onu denizin ortasında savunmasız bırakmama göz yumdun. Bu kadar yıpratıcı olamazsın sen. Oysa bir anlam olmalıydı yaşadıklarımızda. Paylaşılan duyguların bir anlamı olmalıydı. Yüreğimdeki martıların bir anlamı olmalıydı. Beynimizdeki melodilerin, aramızdaki çekimin, geçen akşamki sohbetin bir anlamı olmalıydı. Duygularımızın bir anlamı olmalıydı. Yüreğimdeki tüm martıları uçurdun şimdi. Hangi yöne gittiler bilmiyorum. Geri dönerler mi onu da bilmiyorum. Dünya boşaldı mı ne? Neden bu kadar sessizleşti birden yaşam? Neden artık parlamıyor yakamozlar gözlerimde? Neden artık rüzgar esmiyor? Her şey, her şey seninle mi kaldı yoksa? Mantığım, mantığımı bana bırak lütfen. Ona ihtiyacım var. Bazı şeyleri anlamak için ona ihtiyacım var. Evet, ben istedim ayrılığı. Çıkmaz yollara yönelen bendim. Kucağında bir yığın noktayla karşına çıkan bendim. Allah kahretsin. Bunu neden yaptığımı bilmiyorum. Ve senin nasıl buna göz yumduğunu da bilmiyorum. Tıpkı balkondaki akasyaları sularken fazla sudan dolayı sararacaklarını bilmediğim gibi. Su onun için hayat olmalıydı oysa. Ve sen de benim tutunacak dalım. Bazı şeyler vardı aramızda biliyorsun. Olmaması gereken ama daima var olan. Farklı uçlardaydık seninle. Farklı mevsimleri seviyorduk farklı zamanlarda. Sen büyük fırtınalara vardın, bense lodostan bile ürküyordum.
Oysa başardığımız şeyler vardı her şeye rağmen. Daha doğrusu öyle sanıyordum. Binlerce yıldız arasında ayın güzelliğini gösterebilmekti tek amacım. Yıldızları söndürmekti. Sorunları yok etmekti. Bitti değişim öylesine bir şeydi. Öylesine sıradan. Şakacıktan. Hayır demeliydin. Hatta kıyametler koparmalıydın yüreğimde. Hendekler açmalıydın yoluma gidemeyeyim diye. Sahip çıkmalıydın gözlerindeki aya. Sevgimiz diye. Beni yolumdan alıkoymalıydın. Kal demeliydin. Defalarca kal demeliydin. Oysa demedin. Belki de senin çiçeklerin çoktan solmuştu ve ben akasyaları kışın yaşatmaya çalışmakla hata etmiştim. Belki böylesi daha iyi oldu. Ama, ama kal deseydin kalırdım. Hem de seve seve kalırdım. Martılarla kalırdım. Yakamozlarla kalırdım. Demedin oysa. Bilir misin kaç çığlık olup yıkıldı yüreğim giderken? Bilir misin nasıl bir cana hasretti yüreğim? Bilir misin nasıl zordu ardıma bakmadan çekip gitmek? Nereden bileceksin? Kal desen kalacaktım. Demedin oysa. Demedin.